Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere ıspanak kökleriyle nefis bir tarifim var. Öncelikle 500 gram kadar ıspanak kök kullandım. Tabii ki bu kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iri iri doğruyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde küçültmüyorum çünkü piştiğince zaten ıspanak eriyip biliyorsunuz azalıyor. Yapraklarını börek yaparım her zaman. Köklerini de bu şekilde kavururum ya da pirinçli çorbasını yaparım. Bir günde sizle birlikte pirinçli çorbasını yaparız. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir tane orta boy soğan kullanıyorum. Soğanı da iri iri ay şeklinde doğruyorum arkadaşlar. Hepsini böyle iri doğrayalım ki piştiğinde tamamen yok olup gitmesin. Bazen soruyorsunuz, Filiz Hanım şef bıçağınız yok mu, meyve bıçağıyla doğruyorsunuz diye. Gerçekten meyve bıçağı o kadar keskin ki sizler de görüyorsunuz. Ben çok seviyorum kullanmasını. Tabii ki şef bıçağım da var. Bir tane küçük havucu aynı şekilde doğradım. Bir tane küçük kapya biberi kullanıyorum. Kapya biberini de aynı şekilde doğruyorum. Eğer ki kullanmak istemiyorsanız kapya biberi, kuru biber de ilave edebilirsiniz içerisine. Gerçekten çok lezzet katıyor. Tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Yağım ısındıktan sonra içerisine bütün sebzelerimi ilave ederek hepsini birlikte kavuruyorum. Tek tek uğraşmaktansa bu şekilde hepsini bir kavurmanızı tavsiye ederim. Soğanları da mutlaka açalım. Hepsi bir anda eşit bir şekilde yumuşasın ve pişsinler. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Kapağını mutlaka kapatalım ki yumuşacık olsunlar. Şöyle kontrol ediyorum. Bakar mısınız? Havucun rengi yağı geçmiş. İnanılmaz güzel yumuşadı ve pişti. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Tatlandırmak için kullanıyorum arkadaşlar salçayı. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum.
Dilerseniz domates de ekleyebilirsiniz. Salça koymayıp domates de koyabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif, mutlaka yapın, deneyin. Ispanak köklerimi üzerine alıyorum. Hiç karıştırmadan kapağını kapatarak yumuşamasını sağlıyorum. Bu şekilde sorular da gelebilir. Filiz Hanım, sadece ıspanak kökleriyle mi yapabiliriz? Yaprak kullanabilir miyiz diye sorular gelebilir. Tabii ki arkadaşlar, yaprak da kullanabilirsiniz içlerini. Ben yapraklarını böreklerde kullandığım için sap kısımlarını bu şekilde hafif yapraklı bırakarak bu şekilde değerlendiriyorum. Çünkü çocuklar da çok seviyor bu tarifi. Üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi ıspanaklar yumuşamaya başladılar. Biraz önce de bahsettiğim gibi azaldılar. Ona göre sizler de kullanacak olduğunuz evdeki kişi sayısına göre ıspanağı fazlalaştırabilirsiniz. Tekrar kontrol ediyorum ve tamamen ıspanaklarım pişti. Artık çok fazla eritmeyeceğim. Üçüncü işleme geçeceğim. Öncesinde bir baharatla tatlandıracağım arkadaşlar. Baharat olarak da kırmızı pul biber ve karabiber ilave edeceğim. Çok az az. Tabii ki çocuklar olmasaydı acıyı biraz fazla eklerdim. O kadar lezzet katıyor ki. Sizler eğer evde acı seven varsa mutlaka acılı yapın. Çok lezzetli oluyor. Artık üçüncü işlem, son işleme geçiyorum. İçine 2 tane de yumurta kıracağım. Ispanaklı yumurta inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka ve mutlaka deneyin. Dilerseniz sabah kahvaltılarına, dilerseniz akşam öğle arası hiç fark etmez. Her öğün yiyebileceğiniz nefis bir tarif. Yumurtaları ben çok fazla çiğ sevmediğim için, içi de pişsin istediğim için bu şekilde açıyorum. Dilerseniz bütün olarak da kullanabilirsiniz. Birer fiske de tuz ilave ediyorum. Kapağını mutlaka bu aşamada tekrar kapatalım. Yumurtalar iyice pişsin. Evet, 10 dakikada yumurtalı ıspanak tarifim sunuma hazır. Şöyle yumurtaları da çok aşırı pişmiş değil, çiğ de değil. Orta bir şekilde pişirdim. Hani eskiler der ya, yeme de yanında yat. Gerçekten öyle oldu. Şöyle çatalla da sizlere bir de dokusunu göstereyim. Bu tarifimizi şöyle ekmek banarak yemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle yakından da göstereyim.
Gerçekten mis gibi oluyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizlerin yorum ve beğenileri videolarımın devamlılığı için çok önemli ve çok kıymetli. Bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.